Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Herkese hayırlı günler. Ee, şu anda e, Muğla'nın Dalaman ilçesine bağlı Sarsala Koyu'na geldik. Geceyi burada geçirdik, dinlendik. Ee, şimdi kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltıyı yaptıktan sonra e, şu güzel manzaranın tadını biraz daha çıkarıp çay keyfi yapacağız. Akabinde aşağı inip Sarsala Koyu'nu keşfe başlayacağız. E, sabah uyandığımda e, uyandığım manzara uyandığım manzara Sarsala'ydı. Karşımda domuz adası var. Hemen aşağıda inanılmaz güzel bir manzara var. Manzarayı görmeniz gerekiyor. Zaten e, koyunun güzel olduğu şuradan belli. Çok sayıda yat var. Yat ve yelkenli var. Hani kafadan baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, elliye yakın şu anda yat var. Hani benim görebildiğim e, çok güzel bir koy. Yemeğimizi yiyip kahvaltımızı yaptıktan sonra keyif çaylarımızı yapıp biraz da manzaranın tadını çıkardıktan sonra hemen aşağı inip oralar, oraların çekimini yapacağız inşallah. Şimdi kahvaltıya. Ee, burası çok güzel ya. Yatlar işini biliyor dediğim gibi. Ee, çok güzel bir koy olduğu için burası insanlar e, yatlarını genelde hep buraya bağlıyorlar. Suyun temizliğini buradan görebiliyorsunuz. Çok sayıda yat var. Ya, ya- yat ve yelkenli var.
Şu an karşımda, e, hemen karşımda gözüken ada Domuz Adası. Şu büyük ve ultra lüks yatların olduğu adada Tersane Adası. İnanılmaz derecede güzel bir görsel var burada. Devam ediyoruz. E, parkur biraz uzun ve zor bir parkur ama e, geçtikçe, güzel yerleri gördükçe insan iyi ki de bu parkuru yürüdüm diyor. Ben e, kıymetli dostlarıma bu parkuru kesinlikle tavsiye ediyorum. Manzara inanılmaz güzel. Bakın. Yani bu kadar güzel bir manzarayı kayıtsız kalmak olmaz. Çok güzel. Cidden çok güzel bir manzara var. Bu da e, çok güzel bir parkur, yürüyüş parkuru. Yani ilk e, iki yüz metre, iki yüz elli metresi sıkıntılı. Ondan sonra e, böyle düzeliyor. Yol gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Aşağısı alabildiğine deniz. Şu an e, çok ağaç olduğu için göremiyorum. Şu anda mesela görebilirsiniz. E, burası as- aslında e, kamp yapmaya gayet müsait bir yer. Güzel bir yer bence. Bakalım yolun sonu nereye gidiyor. Bayağı uzun bir parkur. E, çünkü burası yarımada ama e, değişik bir yarım, uzun bir yarımada Sarsala. E, sonunda yine hemen adanın bitiminde Domuz Adası, Domuz Adası başlıyor. Hedefimiz Domuz Adası'na gitmek. Bir de e, haritalarda şey gözüküyor burada baktığın zaman. Mağara gözüküyor. Mağarayı bulmak. E, şu anda yayan olarak e, koyları geziyoruz. Kanoyla gezdim ben zaten. Bir kere de yayan olarak sizler için geziyorum. Eğer gelirseniz e, benim size tavsiyem e, plaja girmeyin. Plajdan ziyade e, bu yolu takip ederek koylara girin. Bu arada çok güzel bir kertenkele gördüm.
E, şu anda e, karşıda görmüş olduğunuz plaj Sarsala plajı. Burası da Sarsala Koyu. E, güzel bir koy. Geldik. Bugün burada çekim yaptık. Su altı dalışı yaptık. Kano yaptık. E, eğlendik. Güzel bir vakit geçirdik. E, şimdi birazdan buradan ayrılacağız. Ayrılmadan önce e, son kez e, tepeden bir kere daha e, çekmek istedim burayı. Giriş kişi başı iki buçuk T L. E, araç da olsa fark etmiyor. Araçtaki insan sayısına göre giriş parası alınıyor. Onun dışında bir sıkıntısı yok. Güzel. E, şu anda e, Sarsala Koyu'nun tepeden e, görünüşü burası. Karşı tarafa geçtik. Bayağı zor bir patika var. Yürüyüş yolu çok dar ama manzara çok iyi olduğu için e, değdi. Kantar içinde kaldık. Ama cidden çok güzel bir manzarası var. Şimdi devam ediyoruz. Navigasyona baktığımızda e, haritalarda burada küçük bir mağara gözüküyor. E, mağarayı bulmak için biz de ufak ufak yollardayız.